Evet. Seul'de, Myeongdong'da kedi kafedeyiz. Burada 50 tane kedi yaşıyor. Bunlar odaları. Oyun alanları var. Burada görevliler var. Bunların düzenli olarak ateşini falan ölçüyorlar, beslenmesini kontrol ediyorlar. Yani Koreliler buraya gelip kedilerle zaman geçirip stres atıyor arkadaşlar. Yani kafenin konsepti bu. Birkaç tane vardı. Yani diğerleri böyle daha böyle merdiven altı gibiydi. Burası çok hoşumuza gitti. Buraya geldik. Roof Cat Me buranın adı. Burada her şeyler düşünülmüş. Çok özgür bir şekilde yaşıyorlar. Koreliler genel olarak çok mutsuz arkadaşlar. Burada öğrendiğimiz kadarıyla çalışma şartları çok ağırmış. İnsanlar evlenemiyor hayat pahalılığından dolayı. Dolayısıyla depresyona, bunalıma çok yatkınlar. Yani biz bu kafelere gelip stres attıklarını düşünüyoruz. Ya biliyorsunuz ki kedilerin böyle bir özelliği var. Evet, burada kedi Roof Cat Me'de yaşayan kedilerin isimleri, bilgileri var. Keyifli bir mekan. Burada bir bar var. İçeriye giriş ücreti ödüyorsunuz. Yaklaşık 500 TL gibi kişi başı. Burada oturup, bu kafede oturmak için. Ama bu içerideki içecekler ücretsiz. Onları bu giriş ücretine dahil. Keyifli bir alan oluşturmuşlar kediler için. Hayvanın bile şanslısı şanssızı var. Bunlar burada temiz temiz yaşıyorlar. Evet, burayı da göstermek istedik size. Seyahatinizi, buraya seyahat ederseniz aklınızda bulunsun.